İstanbul Zeytinburnu'nda sıfır atık projesi kapsamında kullanılmaya başlanan mobil atık kazanç aracıyla bir ayda 24 ton atık toplandı. Hem ekonomi hem de Zeytinburnu sakinleri kazandı. Atıklarını getiren ilçe sakinlerine market alışverişinde kullanmaları için toplam 16.500 liralık para puan dağıtıldı.
Atığını getir, puanını topla, alışverişinde harca. Zeytinburnu'nda slogan bu. Sokak sokak dolaşan belediyenin mobil atık kazanç aracı bir ayda tonlarca atığı dönüştürerek ekonomiye kazandırdı.
Bu zamana kadar 24 ton, yani 24 bin kilo geri dönüştürülebilir atığı hemşerilerimiz getirip arkamda gördüğünüz kazanç aracına teslim ettiler. Buradan da 16 bin TL'lik bir kazanç ortaya çıktı.
Sıfır atık seferberliği kapsamındaki projeyle vatandaş da kazanıyor. Belediye tarafından verilen kartlara teslim edilen atıklar karşılığında para puan yükleniyor. Bu puanlar alışverişte kullanılabiliyor.
Bu parasal ziyade daha çok ülke ekonomisine katkı, çöpe gitmemesi, çevrenin kirlenmemesi önemli olan o zaten. Yoksa parasal işin yan promosyonu değil.
Komşum söylemişti. Ben de zaten böyle şeylere çok duyarlıyım. Kadın söyleyince geldim, aldım. 2 haftadan beri de topluyorum.
Ben buraya geri dönüşüm olan karton, plastik, camdır, floresan atıkları getirdim. Hatta geçen hafta da ben 100 liralık bir alışveriş yaptım. Çok çok iyi oldu benim için.
Mobil atık kazanç aracıyla atıklar dönüştürülerek 670 kilogram çevreci yakıt biyogaz da elde edildi. Ayrıca su, yakıt ve ham madde tasarrufu da sağlandı.